Arkadaşlar merhaba. Hira okulda Hira'ya güzel bir sürpriz yapacağız. Hafsa'yla boya kalemleri almaya geldik. Bir sürü boya kalemi alacağız. Neden? Çünkü üç marker challenge, üçlü boyama videoları çekeceğiz bol bol. Hira çok seviyor biliyorsunuz. Hafsa da boya kalemlerini çok seviyor. Öncelikle bakın şöyle bir tane ayırdım kenara. Bu şekilde bir set var. iki yüz T L. Bu marker set olarak geçiyor. Şöyle içini açacağım. İçini gösterelim. Bu set, marker set iki yüz T L. İçerisinde on iki tane mi vardı? Ha, yirmi dört.
yirmi dört yok.
Bu yirmi dörtlü.
on.
Gayet güzel, başarılı. Çantası da var. Çantasının olmasını ben çok sevdim. Hafsa sen kendine ne aldın boya kalemi olarak? Göstersin arkadaşlara. Hangisini almıştık sana? Şuraya koyduk. Evet bu. Hafsa kendine bunu seçti arkadaşlar. Hira'ya da tabii bunların hepsi zaten Hira'nın olacak. Bu özel Hafsa'ya olacak. Tabii başka boya kalemleri de var. Bu boya kalemlerinden şunlar da çok güzel. Bunlar da çift uçlu olarak geçiyormuş. Bunun fiyatı da altmış beş T L ama hep aynı tarz almayalım diyorum. Böyle farklı tarzlarda yapalım ki üç Marker Challenge'da güzel, keyifli videolar bizimle olsun. Hira'ya bunu mu seçtin? Aa, keçeli kalem olabilir. Evet, güzel seçim, tamam. Bunu da koy o zaman. Bu keçeli kalemi de alalım. Çarptın mı? <laughs> Onu da koyalım. Hira okuldan geldiğinde sürpriz olacak Hira'ya. Sessiz olalım şimdi duymasın. Belki okulda duyar değil mi? Hemen onu da koy. Onu da alalım. Diğerlerine de bakalım mı arkadaşlar? Gerçekten güzel çeşitler var. Bunların hepsi koydun mu? Bunların hepsi boya kalemi. Daha önce de biliyorsunuz oje şeklinde almıştık. Hafsa'ya sürpriz yapmıştık. Çok hoşuna gitmişti. Ha, sen slime aldın. Ekstra boya kalemlerin yanında bir de slime soktu Hira. Ay Hafsa. Hafsa çok seviyor ablası Hira ile slime oynamayı. Evet Hira, Hafsa. Başka boya kalemi istiyor musun? Bak bakalım. Başka ne alabiliriz? Başka ne alabiliriz? Kurşun boya kalemlerimiz çokça var. Öyle değil mi? Boya kalemleri çok güzel ya. Hangisini alalım? Bakın şunlar çok süslü. Bunlar çok süslü. Şu şekilde ama bunun benzerlerini almıştık. Bunu mu istiyorsun? Ama hep şey oldu. Keçeli aldık zaten. Şey alalım. Hmm, neydi onun adı? Pastel boya. Pastel boya var mı? Burada göremedik pastel boyaları. Bir de pastel boya alalım. Arkadaşlar şuna bakın. Ben şunu gördüm. Dedim ki bunun ucu simli mi? Hayır, sadece görüntü böyleymiş ama bakar mısınız kırk T L fiyatlar bence çok uygun. Görüntü muhteşem ama uçlar şey değil. Sim, sadece görüntü olarak sim var. Pastellerde
otuz, kırk, elli.
bunlar da pasteller. Ben bu Fatih markayı çok beğenmiyorum. Silik geliyor bana renkleri.
Şu güzel duruyor. Fatih marka bana biraz silik geliyor renkler.
Evet. Bu
Daha böyle canlı olarak
bir Faber'in var.
bakalım.
Şöyle yetmiş beş T L. Şöyle dışı kırılmayan doksan beş T L.
Bakalım. Neyi kırılmıyor?
Sert plastik ya, kırılmıyor.
Ha, bak kutusu da var. Bu güzel. Kutusu olması da hoşuma gitti. Çünkü sonra muhafaza etmek zor. Sen açtın mı slime'ı? Hayır, kapat. Kapat, evde oynarsın, tamam mı? Ben bunu beğendim. Ben bunu beğendim. Kutulu olması çok güzel. Şöyle açalım, gösterelim arkadaşlara da. Ha, içi normal bildiğimiz ama kırılmıyormuş. Kırılmaması güzel. Hafsa çok kırıyor.
Bu da çevirmeli jel boya. Pastel boyanın biraz daha canlı renkleri.
Hmm. Çevirmeli jel boya. Efendim. Tamam, bir dakika ama sen onu oraya koy. Bu da pastel boyanın jeliymiş. Bak bu da enteresan. doksan, bence bunu alalım. Hafsa bak, bu da pastel boyanın değişik bir şekli. Güzel değil mi? Çok sevdik. <laughs> Hafsa çok sevdi. Tamam, onu da alıyoruz. Şimdi bakalım neler aldık şu ana kadar. Bu kutuyu bırakıyoruz o zaman. Çünkü bunun daha bir üstünü bulduk. Bunu bıraktık. Göster bakalım arkadaşlara. Bunu aldık. O slime'ları aldık, tamam. Sonra bu çantayı alıyoruz. Bu oluyor. Ee, neredeydi? Ha, Hafsa'nın elinde. Hafsa ver anneciğim. Bu oluyor. Bir şey daha vardı. Neydi o?
Aferin sana.
Hafsa. Başka vardı anneciğim. Nerede senin kendine seçtiği? Hangisi? Karıştık. Yok, slime haricinde bir de o kendine başka seçmişti. Nereye koyduk arkadaşlar?
Şu muydu acaba?
Yok. Onlardan daha yeni aldık. Hangisiydi? Benim kafa karıştı. Arkadaşlar bir şey yapalım.
Şunlar olabilir mi?
Aha, onları. Ha, evet onlar. Bunu bak Hafsa kendine seçmişti bu boya kalemini. Değil mi? Ver abiye. Ver <laughs> abiye bakalım.
Aferin sana Hafsa. Ben.
Evet. Onu da verdik.
Teşekkür ederim.
Hira'ya büyük sürpriz olacak arkadaşlar. Çok mu keçeli oldu abi? Oraya bir bakar mıyız?
Burada bir keçeli var, bir jel var.
Bir keçeli. Evet.
Bir de şey takım olan var.
O zaman şey, keçeli fazla yok değil mi?
Hı hı.
O zaman bir de bunu koyarsak.
Keçeli bu. Tamam.
Boya kalemi çeşidi olarak eksik ne kaldı sence abi?
Ee, kuru boya almadınız.
Kuru boya çok var evde. O yüzden dedim şey yapmayalım. Bakarız o zaman, evdeki kuru boyalar yetersiz olursa sonra da kuru boya için geliriz.
Tamam.
Tamam mı Hafsa? Onu da Hira ile beraber geliriz.
elli T L bozuğunuz var mı?
Hadi hoşça kalın arkadaşlar.
yirmi yirmi altı.
Görüşürüz. Allah'a emanet olun.